Yeni bir günden, yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ve durumu güncelledim. Bugün <laughs> salı. Ay, salı gününden. Çok güzel soğuk bir Almanya gününden aynı zamanda. Soğuk değil, serin. Doğru konuşayım değil mi? Cümleleri düzgün kurayım. Gerçekten serin. Şu an güneş de yok. O kadar güzel ki tam benlik hava. Bende durumlar nasıl? <laughs> Ay sormayın diyeceğim ama merak ediyorsunuzdur. Zeyno ne yaptı? Yani yaşıyorum hala. Dün geceyi atlattık ilk iş gününü. Zordu biraz. Biraz zorladım kendimi. Ama iş aman zaman çok olduğundan ya da ne bileyim çok zor olduğundan değil. Benim yani işte sorun yok, bende sorun var. Şöyle oh gök gürlüyor. Bizi yağmura yakalanacağız. Nasıl diyeyim? Kendi düzenini oluşturursun ya bir yerde. Hani şimdi dedik yapalım ilk akşamı. Şöyle ben bileyim neyi nasıl yaptığımı. Bundan sonrası çok daha kolay olacak diye ümit ediyorum. Vallahi annem de geldi benimle. Sağ olsun yardım etti bana. Ay ne güldük ne güldük. Kız diyor beni bırakma burada diyor, kaybolurum falan. <laughs> Ay kliniğin içinde. Dedim kaybolmazsın, buradayım. Bağır dedim, ben geleceğim. Annem ya. İyi moral oluyor bana. Güle eğlene. Temizlik yapıyoruz. Bugün oğlum diyor ben de geleyim anne sana yardıma diyor. Dedim gel oğlum. Gel sen ne yapacaksın, ayak altında dolanmayın. Hani yardım olsunmuş da falan erken gelelim diye akşam saat 12'de geldim eve. Uyuyana kadar bir oldu. Saat 5'te kalktım. Ama işten geldikten sonra hemen yattım. O yetmeyen saati 1,5 saat falan uyumuşum. Kamerayı elime alamadım. Böyle dedim hemen alelacele patateslerden doğradım. Airfryer'de kızarttım. Benimkiler fırında kaburga yapıyor. <laughs> Eşim bakıyor şimdi. Açtı, dedim ben gidiyorum Pufimle. Pufi'yle tur atacağım. Eşim diyor ben onunla gideyim bahçeye. Hani sen kliniğe gidebilirsin. Çünkü bazı günler 8'den olmasına gerek yok. Bazı günler daha erken de gidebilirim. Dedim yok. Yani ben Pufi'yi değil kendimi gezdirdiğim için <laughs> dedim ben giderim bahçeme. 2 dakika orada nefes almadan asla asla. Öyle canlarım. Ben de durumlar böyle. Güncel durumlar. Umarım bugün de güzel geçer. Bugün o kadar geçe kadar kalmayız artık. Dediğim gibi işte düzenini koyman gerekiyor. Neyi nasıl yaptığını.
Böyle <laughs> ay sormayın. Çok takıntılıyım ya. Ben niye böyleyim? İnsan kendi hayatını zorlaştırır mı? Zorlaştırıyor işte. Bufi gel kızım, buradan gidelim. Kocaman bir köpek geliyor şimdi, havlayacak. Hiç uğraşamam seninle. Heh, gel. Biraz kızımı da göstereyim mi? Özlediniz mi kızımı? Siz gördünüz ama gel gel. Buradan gideceğiz aşkım. Dur. Hadi bakayım. Gel aşkım, buradan gideceğiz. Ne oldu? Oradan mı gitmek istiyorsun? Olmaz. Geliyor adam, yürü. Bak şuradan. Yine bahçeye gidiyoruz. Aa, öyle canlarım, hiçbir şey çekemedim ama böyle anlatayım dedim. Ben de durumlar nasıl? <clears throat> Ve iyi ki pazar günü o videoyu çekmişim. Gerçekten <laughs> dün kendime bile zamanım yoktu. İyi ki çekmişim. Havamıza bakar mısınız? Bulutları görüyor musunuz? Geliyor. Ay bende mont falan da yok. Neyse, çok durmayacağım zaten. Bugün biraz daha erken gideceğiz ve yarın evdeyiz. Reçel yapacaktım ya, şekerim yok. Hala gidip şeker almadım. Hangi ara yapayım o reçeli diye düşünüyorum. Ve öyle düşünürken bir baktık evdeyiz. Değil mi kızım? Evde olduğumuz için de iyi oldu. Bekle. Nine. Nine. Hayır ya. Herkese havlanmaz. Allah Allah. Burada da insanlar var maşallah. Bahçemiz kalabalık. Yarın gideceğim markete. Alacağım şekeri. İnşallah reçel yapalım. Marmelat yap demiş Aynur Hanımcığım ama nasıl yapılır bilmiyorum. Videolarını izlemem gerek. Çok zahmetli bir şeyse inanın yapmak istemiyorum. <laughs> Çok çok zahmetliyse böyle aradan çıksın istiyorum. Oğlum erikleri gördü. Erikler duruyor hala. Bugün de biraz... Ay yok, poşetim kalmadı. Ay yine unuttum ya. Şu çöp poşetleri olur ya. Onlardan alıp buraya da getiriyordum. Unuttum. Neyse. Yarın da toplarım biraz. Yok, yarın toplayamam. Yarın toplasam öğleden sonra olacak değil mi? Reçeli hangi ara yapacağım. Neyse bakarız. Elimizde olanla idare edelim de. Suyunu yapmamı istediler. Dedim onlar reçellik. Sanki ağaçta erik bitmiş de. <laughs> Ay. Dedim onlarla reçel yapacağım. Suyunu yapsam suya da şeker yok. Ona da şeker gerekiyor. Maşallah içiyorlar. Hiç bırakmadılar. Anında bitiyor. Soğumasını bekliyorlar. Gidelim bakalım, bahçede bir oturayım. Bir dinleneyim. Hayda. Ben çok güzel yakalanacağım yağmura.
Ama hiç yoktu gök gürültüsü. Şimdi var, belki uzaklarda bir yerde yağıyordur. Burada değil. Olabilir. Komşu köylerde falan. Anlayacağınız durumlar böyle. Bir ay idare edeceğim bir şekilde. Etmek zorundayım. Madem istedim. Eşim bana çok kızıyor. Sen diyor ne gerek var? Dedim öyle, ne gerek var? Ama işte olsun. Olsun, hem seviyorum hem bildiğim iş. Ne bileyim, severek yaptığım bir şey. Ne olacak? Dedim bir şey olmaz. Şimdi tabii izne gittiği için orada çalışanlar iki katı yapmak biraz zor. Yoksa yani tek kat olsa hiç sorun yok. Bahçeye geldik. Bakar mısınız? Çapa yaptım ya, nasıl çıktı toprak. Ha, ortaya. Otları da bıraktırdı ya eşim, onlar da kurumuş ama. Böyle belli olmuyor. Maşallah domateslerime. Bir güzel çapa yaptık. Geçen akşam tüm gece yağdı. Yani pazarı pazartesine bağlayan gece. Tüm gece yağdı arkadaşlar. Umarım domatesler biz çapa yaptıktan sonra yani iyi gelir domateslere, patlıcanlara, biberlere. İnşallah. Ah, başladı. Yağmur yağacak. Ve şeyi söylemeyi unuttum. Leylüş'um. Leylüş'üm bana sesli mesaj göndermiş. Zeyno yanıyoruz diye. Çakal mahvoldu. Kız ben sana demedim mi? Duyuyor musunuz? Başladı. Dedim ben sana demedim mi yanacaksın? Sen bana ne dedin? Yanayım. Hatırlıyorum diyor ama bu başka bir şey. Ay gerçekten Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu dedi yani normal bir şey değil dedi Zeynep. Dedim ben sana diyorum, herkes yazıyor. Herkes yazıyor yani çok sıcak, aşırı sıcak ve aylardır devam ediyor yani. Bakın bize bir gün. Ha, çok hani neydi o Afrika sıcağı falan geliyordu. Çöl sıcakları. O kadar işte Almanya'daki sıcaklık. Bünyemiz kaldırmıyor fazlasını. Değil mi kuzum? Yağmurda duralım mı? Serinleyelim mi biraz? Oh. Piti piti çok ufak tefek yağıyor ama yağıyor. Belki şiddetlenir. Neyse terasa geçeyim bari. Bunlar da böyle kaldı. Piştikten sonra yerine götürmedik. Bunlar hep ortalıkta kaldı. Gel kuzuma kemik vereyim. Kendime küçücük bir kahve yapacağım. Kahvemi içeyim. Sonra eve gideceğim. Bakalım. <laughs> Oğlum da çok meraklı ya, ona da hayır demek istemiyorum. Sonra diyorum ne yapabilirsin oğlum, hadi dedim sen çöpleri alırsın. <laughs> Yardım etmek istiyor ya, arabasını o götürecek bize anneannesinden. Hadi dedim götür bakalım. Ne yapalım? Gelsin alsın merakını. Yardım edecek annesine. Ya Mehmet diyor gerekirse diyor ben de geleyim. He, dedim yok. Ben böyle işimi yalnız yapmayı severim. Niye o öyle sülalece gidiyoruz?
Oh, yağmurun tadını çıkara çıkara şurada oturayım. Pufi gel kızım, ıslanacaksın. Şiddetlendi. Şöyle. Bugün zaten hiçbir şey çekemedim ya. <laughs> Bol bol çekeyim. Pufi. Aşkım. Güzel kuzum. Susayım da yağmurun sesini dinleyin, değil mi? Tam bahçeye girdik de başladı ya. Yani çok enteresan. Pufi gel kızım, burada dur. Tamam mı? Gel aşkım buraya. Bak şimdi nerede duruyor. Islanacaksın kız. Neyse birazcık ıslansın. Hiçbir şey olmaz. Maşallah. Yağsın bereket. Serinlesin ortalık. Zaten serindi. Dün de öyleydi. Dün de öyle aman zaman sıcak değildi. Yağmur şiddetlendi. Kaldık bahçede. Biraz da olsa serinletirse sizi ne mutlu bana. Temizlik işini bitirdim, geldim bile. Bitirdim derken bitirdik. Oğlum da geldi. Götürdü bizi annemin arabasında. Ben ne yapayım annem, ben ne yapayım? Oğluşuma dedim. Al dedim şimdi bütün çöpleri boşalt. Yani bana daha az iş oluyor. Ben lavaboları falan tuvaletlere girdim. O çöpleri boşalttı. Onu bitirdikten sonra ne yapayım dedim. Oğlum al toz bezini. Komple tozları al. Yarın daha da az işimiz olacak. Vallahi 3 kişi 1,5 saatte çıktık. Akşamkına benzemiyor. Ama akşam da bayağı yapmıştık ya. Şimdi böyle kendi temizliğini, düzenini böyle oturtturduğunda bir daha sadece işte onu korumaya özen gösteriyorsun. Şimdi ne yapıyorum? <laughs> Markete gidiyorum. Niye? Çünkü şeker yok demiştim ya. Dedim gideyim şeker alayım. Yarın bir dinlenelim değil mi? Öyle market market gezmeyelim. Bir baktım saat 10'a kadar Tegut açık. Ay, diğer taraf kapalı. Ay bir sürü insan var. Nereye gidiyor bunlar?
Grup halinde toplanmış insanlar, anlayamadım nereye gidiyorlar arkadaşlar. Oraya bir durdular. Bir çember gibi bir şey oluşturdular. <laughs> Çekemedim de. Ne yapıyorlarsa artık. Bilmiyorum, Allah akıl fikir versin herkese. Ay öyle, ben de durumlar böyle. Şimdilik gideyim şekerimi de alayım. O arada ekmek falan da alırım. Yarın rahat rahat reçelimizi yaparız inşallah. Bakın şu an 9.30 ve gördüğünüz gibi yağmurluk giydim. Çünkü neden? Çünkü soğuk. <laughs> Yağmur yağdı ya. Çok çok soğuk. Baya baya. Önünü kapatmadım ama şimdi terli terli dedim. İşten geldim, hemen çıktım yine. Bu şu ana kadar 37.000 adım. <laughs> Akşama kadar 40 yaparım onları ben, 40. Ben bir Tegut'a kadar gittim geldim. Tegut kapalı. Saat 9'da kapatıyormuş. Ben 10'a kadar diye biliyordum ama öyle değilmiş. Ama bir de iyi yönden bakalım, adım atmış olduk arkadaşlar. Şimdi eşim içeride hazırlıyor. Yemek yiyeceğiz. Acıktın mı sen dedi. Dedim acıktım. Geldikten sonra annemle şurada kahve içtik. Dedim vallahi acıktım. Son kaçta yedim bilmiyorum. Şimdi oturup bir güzel karnımızı doyuracağız. Bugün de böyle çekebildiğim kadar bir şeyler çekmeye çalıştım. Saat 10 ama aydınlık. Bakar mısınız? Saat 10 oldu. Ve şeker alamadık. Bu ne demek oluyor? Yarın şeker almaya gideriz hep beraber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.